Tören bankası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim. Sol.
Merhaba arkadaşlar.
Sol.
Nasılsınız?
Sol.
Başarılar diliyorum.
Doktor Yasin Yılmaz, Sağlık Müdürü Sayın Valim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tarihimizin, medeniyetimizin, devlet geleneğimizin birikimlerini göz önünde bulundurarak Düzce'mizi hep birlikte düşünecek, hep birlikte düşleyecek, ilimizin her alanda topyekün gelişimine yönelik adımlarla hizmet çıtasını inşallah daha yukarılara taşımak için el ele birlikte gayret sarf edeceğiz. Meslek yaşamım boyunca edindiğim tecrübeler ışığında Düzce ilimizdeki en temel hedefim vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşaması, kamu düzeninin devamı başta olmak üzere yakın zamanda yaşadığımız sel ve deprem felaketlerini göz önünde bulundurarak ilimizin afetselliğine yönelik tedbirleri almak ve gerekli adımları atmak olacaktır. Bunların yanı sıra şehrin tüm dinamikleriyle işbirliği içerisinde milletvekillerimiz, yerel yönetimlerimiz, üniversitemiz, sivil toplum kuruluşlarımız, muhtarlarımız ve şehrimizin tüm kanaat önderleriyle birlikte geçmişte yapılanların üstüne yeni kazanımlar ekleyerek Düzce'mizi daha ileri bir seviyeye taşımak için var gücümüzle çalışacağız.